Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hepinize selam. Ay. Merhaba nerede? Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şu an pazar akşam 7. Eve gideceğiz ve RP'ye başlayalım istiyorum. Ha? Evimde alayım. Evet. Akşam 7 oldu. Oy. 1, 2, 3. Ay çok da sıkılıyorum he. Evde de tek başıma ne yapabilirim? Televizyon izleye izleye bir bu kadar. Bunlar da deli gibi bize bakıyorlar. Ne bakıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Diye bakıyorlar arkadaşlar. Yemek yedik. Televizyon izliyorum. Temizlik mi yapsam? Evet, temizlik yapacağım. Evet arkadaşlar, eve dip bucak temizleyelim şimdi. Şuradan oy. Arkadaşlar diğer videomda da Brookhaven RP'si gel. Siz ister misiniz? İsterseniz yaparım tabii ki de, isterseniz çekerim arkadaşlar. Diğer videomda Brookhaven RP'si çekeceğim. Neyse arkadaşlar, biz RP yapıyorduk. Ay, sileyim şuraları da. Oho, tertemiz tertemiz. Şöyle tertemiz yapalım. Arkadaşlar bu arada ilk yorumlarım geldi. İki tane. İlk yorumlarım iki tane. Arkadaşlar Ponçikler diye bir kanal var. O kanalı çok seviyorum. Ben de abonesiyim. O kanala da abone olun arkadaşlar. O da çok güzel bir kanaldır. Bir de kardeşimin kanalı var. Onlara da abone olun arkadaşlar. Neyse yerleri de sileyim. Temizlik, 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 temizlik. Bu arada siz benim temizlik yapmamı ne yapacaksınız ki? Doğru. Ben niye temizlik yapıyorsun? Sanki ev kirleniyormuş. Neyse ben el alemle konuşacağım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şimdi sizlerle birlikte çok güzel giyinip geliyorum arkadaşlar. Size sürpriz olsun. Şunun arkasına geçeyim. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Ben saklanamadım. Saklanacağım. Durun arkadaşlar. Ben saklanacağım. Saklanacağım bir dakika. Evet arkadaşlar, ağacın arkasına geçeyim. Ben saklandım.
Arkadaşlar hazırım şimdi sürprizime başladık. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Çok güzel oldum değil mi? Arkadaşlar çok güzel oldum. Evet. Dünyanın en güzel insanı benim. Evet arkadaşlar şimdi insanları gıcık edeceğiz. Evet arkadaşlar ilk önce şunların böyle insanların olduğu. Aha geldim. Şimdi altıma tekerlekli sandalye. Elime sepet aldım. Hı. Gezelim bakalım. Anam anam anam. He, arkadaşlar. Gıcık edelim. Oh. Salla salla. Ah, arkadaşlar düştük düştük. Şimdi küçülmem lazım arkadaşlar ki gıcık edeceğiz. Eve gideceğim, bankayı soracağım arkadaşlar. Şimdi tekerlekli sandalye ve sepet. Başka yere bakma. Evet arkadaşlar banlanmadan yapmaya çalışacağız. Ev sahibi kapının önünde. Başka yere bakma. Başka. Banlayın da gireyim. Ama banlayamadılar ama bunlar yaptılar. Olsun, ben yine bunları kucağıma alabilirim. Evet. Oh. Evet, alıyoruz hemen kucağımıza. Ay, ne yapıyorsunuz? Arkaya bineceğim. Arkaya. Ha, beni de alın. Lan. Evet arkadaşlar. Sallayamıyorum arkadaşlar. Çok küçük kaldım. Durmayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi sallayabilirim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. <laughs> Kızın haline bak. Bu kızı gıcık edeceğim arkadaşlar. Ben bu kızı kafaya taktım. Bu kızı gıcık edeceğim. Kızı gıcık edeyim derken kendim de gıcık olmayayım da. What stays? Evet arkadaşlar. Kızımızı kucağımıza aldık. Gel bir kız, gel gel. Yemeyeceğim, gel gel. Ay annesi, annesi gel annesi. Bunu alayım var. Bu kız mesaj yazmakla meşgul. O mesaj yazana kadar ben bu kızı götürürüm. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tam zamanında indi. Ha. Ne güzel tam atıyordum indi. Gel lan.
Tam zamanında. Ya inme hem. Döveceğim en son, inmiyor ya. İnme. Ay. Aşağı atacağım. Sadece aşağı atacağım. İnme diyorum. İnme. Arkadaşlar aklıma harika bir şey geldi. Şimdi şöyle güzel bir tane çadır alalım elimize. Şöyle güzel çadır aldım. Evin içine koyayım. Çadırımız. Arkadaşlar çadır koyduk. Şimdi bir tane yatak koyalım. Arkadaşlar ne güzel yatak koyacaktım. Neyse başkalarını gıcık etmeye devam edeyim ben. Hı? Gıcık ol. Kudurun. Tamam mı? Kudurun. Bu kız donmuş arkadaşlar. Aa, donmamış. Atacaktım. Gel bir gel. Gel bir gel. Gel bir gel. Gel canım. Gel aşkım. Hadi oy oy gel gel. Oy gel gel. Ya bir gel. Oy oy. Nereye bakma. Neyse ben bu eve gireyim. Arkadaşlar aldım ben bunu kucağa. Ah, banlandık arkadaşlar. Da, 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 da. Banlandım. İnanamıyorum. Banlandım. Bin lan bin. Bin şuna. Gerizekalı. Şuna bineriz. Aha, adamın evi yanıyor. Ben de yanacağım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Yanacağız. Sizlerle birlikte yanacağız. Aha, Robux. Ben bu Robux'un evine girmez miyim? Koreli miymiş neymiş? Ben girerim. Evet arkadaşlar, büyükken girilmiyordu. Küçüleyim zaten fark da edilmem. Bomba var mı? Bomba almam lazım. Bomba aldım. Yanlış. Şöyle. Kasa nerede? Kasayı buldum. Hoppa. Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Aa, kapı. Ah, banlandık arkadaşlar. Ne ara gördün lan beni? En azından çaldık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu arada abonelerim, ilk önce abonelerimi size, bana abone olan kişileri sizlere göstermek istiyorum. Kanalımı açacağım. Azra yazıyor.
Arkadaşlar bakmayın siz. Heh. Evet arkadaşlar, bana abone olanlara çok teşekkür ederim. Bu videomu da izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana kanalımın ilk yorumları bunlar. Geldi arkadaşlar. Tutullar. <laughs> Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomu da izlemeyi unutmayın. Çok seviyorum ben bu videoyu da, çok güzel yaptım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.